Bugün sizinle 113. sayfa yapıyoruz. Ben önceden yaptım çünkü çok uzun sürüyor video. Hemen geçelim arkadaşlar. Işığın doğrudan gözümüze gelmesi gözlerimize zarar verir. Tabii ki de arkadaşlar bir ışığa, lambaya ve güneşe doğrudan gözümüzü, yani doğrudan güneş gözlüğü olmadan bakmamalıyız. Yazı yazarken sol elini kullanan birine ışık sağdan gelmelidir. Evet arkadaşlar, sağdan gelmelidir. Mesela sen sol eline yazıyorsun sağdan, sağ eline yazıyorsun soldan gelmelidir arkadaşlar. Uygun aydınlatma ile aile bütçesine katkı sağlamış oluruz. Evet arkadaşlar, mesela akkor lambaları kullanırsak daha çok tasarruf yapmış olmayız arkadaşlar. Daha çok tasarruf yapmak için uygun aydınlatma araçları kullanmamız gerekir. Elektrik tasarrufu için LED ampuller kullanmalıyız. Evet arkadaşlar, akkorlardan çok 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 daha iyi. Hatta halojen lambalar falan da var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Işığı tasarruflu kullanmak için güneş varken aydınlatma araçlarını açmamalıyız. Evet arkadaşlar, güneş varken zaten aydınlatma araçlarını açarsak yani o aydınlatma aracının bir faydası olmaz ve boş yere yandığı için bu tasarruf olmaz gerçekten. Ondan sonra kapalı ortamları açık renge boyamak elektrik tasarrufu sağlar. Mesela arkadaşlar benim yani odam çok açık bir renk. Akşam olduğunda, hatta akşam olduğunda veya akşam, gündüz veya öğlen böyle güneş batmaya başladığında karanlık olursa odanıza yani çok fazla karanlık olmaz arkadaşlar. Sokak lambaları cadde ve sokak doğru <laughs> arkadaşlar pardon. Sokak lambaları nokta nokta doğru olursa uygun aydınlatma araçsı uygun aydınlatmayı sağlamış oluruz. Sokak lambaları cadde ve sokaklara doğru olursa uygun aydınlatma sağlamış oluruz. Uzun süreli ve aşırı ışıklı ortamda kalmak gözlerimizi yorar. Evet arkadaşlar, çok ışık gelirse böyle gözlerimiz üstten vurduğu için tam gelir gözlerimize, yani böyle tam geldiği için böyle çok yorar arkadaşlar ve bu telefondan da kaynaklıdır. Kaynaklı olabilir. Evet arkadaşlar, gerçekten sizinle ders etmek çok güzeldi. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.